Sonları dilerim. Allah'ın rahmeti, bereketi, selameti üzerinizde olsun. Allah'ım hasta olanlara şifa, sıkıntıda olanların da sıkıntısından kurtarsın inşallah. Şu teras bahçemi, güzelliklerini çekmek istedim. En son halleri. Açan zambaklar. Yağmuru görünce mübarek coştu, mübarekler coştu. Bereket fışkırdı maşallah. Oldu mu oluyor, olmadı mı? Azıcık serine gördü mü coşuyor bunlar. Bunları da ara ara biçiyorum. Ara ara buduyorum. Şu kasadaki güzelliği ben güneşten pek göremiyorum ama bakar mısınız? Bakar mısınız? Maşallah maşallah. O kadar güzel duruyor ki. Çekebiliyor muyum bilmiyorum ki. Çok sabah saati güneş. Bu kasayı da yeni oluşturdum. Altı kurumuş yaprak hep. Bu da böyle. Karanfil.
Kaktüsler maşallah bayağı çoğaldı. Mor telgrafım. Annem annem ne kadar güzel oldunuz siz annem. Somyenin altına doğru gitmiş. Bakar mısınız renklere? Şahane. Kasım patımız da Kasım'da, Aralık'ta açar. Bu incirimiz de büyüdü maşallah bayağı. Bakın salatalık bitmiş. Salatalık bitmiş. Aa, arı da geldi. Arı da geldi şey. Polenini emiyor. Bunun salatalık olduğunu biliyorum yaprağından. Çünkü ben böyle çekirdekli salatalıkların göbeğini oyup komposta karıştırıyorum. İri çekirdeklileri. Ondan böyle salatalık çıkıyor. İşte sıcakta, güneşte hiç ölmeyen türlerim maşallah burada. Sukulentlere gelince onlar soğuğu seviyor. Kekiklerim de kurudu. Kekiğim de kurudu arkadaşlar. Bir iki dallı yeşil. Pembe aşkın gözyaşı. Sen ne kadar güzelsin böyle ya. Gizlenmişsin buraya. Ha? Maşallah bunlar bir yaz boyunca açtılar. Kocaman dev gibi oldu.
Şansımdan tam çekeceğim gün hep domurda. Açmış olanı yok. Her gün pıtır pıtır çiçek döküyor. Bugün yok. Bu da bayağı saksısı dar gelmeye başladı. Saksı dayanmıyor. Arkadaşlar şunun büyüklüğüne, güzelliğine bakın maşallah. Dori yine sahnede, yine dama çıkmış. Dori. Oğlum. Dori. Çiçekleri kokluyor, yaprakları kokluyor. O kadar meraklı ki. Dori. Dori. Gel Dori gel. Burada da bir salatalık çıkmış. Bu bir yaz açmadı. Bundan sonra açar herhalde. Çok aşırı sıcaktan açmadı bu yaz. Bunlar da zavallım bazen böyle domur olarak kuruyor, dökülüyor. Domurcukları. Dikenler tacımda. Çok sıcağı sevmedi bu sene. Evet, domuru açıyor bunu. Açalım bakayım. Ay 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 maşallah maşallah. Şöyle çekeyim.
Burada da dut ağacımız var. Arkadaşlar şöyle şöyle gideyim bakayım. Kalanlar hepsi aynı türler, çoğu çoğu. Bu maşallah güzel gelişti. Karanfilim, ceviz ağacım. İnan ki nasıl çektiğimi bilmiyorum arkadaşlar. Da İzmir ipeği. Domurları açacak, biraz sonra açacak herhalde. Dori. Oğlum aşağı mı iniyorsun? Dori. Sinek kovalıyor. Karanfillerim. Bunları da dün ayırdım kasalardan, saksıladım. Pıtır pıtır çiçeklerini. Çok güzel. Bu da kurumuştu güneşten, bir dalı yeşil kalmıştı, onu ayırdım. Yani uğraşmak istiyor. Emek istiyor bunlar. Öyle durduğu yerde çoğalmıyorlar. Yorucu arkadaşlar, yorucu. Hediye ediyorum, veriyorum. Şu yoğurt çanaklarındakilerden hepsini. Her hafta bir iki tane indiriyorum aşağı sokağa veriyorum. Ne yapayım, bu kadar maşallah. Bereketli bu kadar çoğalıyor bunlar.
Bak. <laughs> Bunları görüp de neşelenmemek mümkün mü? O kadar güzeller ki. O kadar yeşiller, güzeller ki. Bunların toprağında bu otları, yeşillikleri, mutfak atıklarımı, damın işte otu, çöpü hepsi var. Kompost yapıyorum hepsinin. Hepsinin toprağında var. Bu kazanın altı tamamen kompost. Ondan böyle fışkırıyorlar, ondan böyle güzeller. Yoksa toprağı nereden bulayım ben bu kadar toprağı? Bunlar gene kendiliğinden çıktı sanki. Yabani bir şey ama altın çilek gibi aynı. Bakın böyle altın çilek gibi içinden yuvarlak şey çıkıyor ama altın çilek değil. Yabani bir. Annem, annem siz bugün de mi çok güzel açtınız? Bugün de mi çok güzelsiniz? O kadar güzeller ki. Itırımı da buraya aldım dama. Büyük saksıya aldım. Bu da gölgeyi ve yağmuru çok seviyor. Bakar mısınız? Bu da kurumuş çoğu dalları. Zaman zaman işte giden gidiyor. Kasım da çok güzel olmuş.
Sukulent olarak 2-3 tane kaldı. Buradalar. Bunu da hiç ellemedim. Saksıya almam lazım. Ama saksı da değişince şey oluyor. Yıpranıyor biraz. Formu bozuluyor. Ay dök. Hemen yaprak döktü. Orası gölge. Kendi nazarım değdi. Şöyle üstüne bırakayım. Bunları da kelle almıştım. Yaprak da var. Yapraklaşıyormuş. Vermiş. Bakın. Şunu büyük saksıya alayım. Bunlar hepsinin içinde çıkıyor. Fırsat vermiyorlar ki çiçeklere. Bakın böyle yoluyorum. Komposta koyuyorum yine de. 2-3 gün sonra çoğalıyorlar geri. İşte bu yabani çilek gibi olan her yerde çıkmış. Bir zaman sonra o da geçecek. Onun için ellemedim. Sukulentim burada duruyor. 2-3 tane tek tek işte. Prenses çamları var kenarında. Şöyle gölgeye çekeyim. Arkadaşlar, asmamız da sonradan sonraya koruk vermeye başladı. Hiçbir şey sıcağı sevmiyor. Hiçbir şey. Bakın. Bu yaz üzümünü hiç yiyemedim. Zaten olan üzümleri de şey böcekleniyor.
Yeni yeni tekrar koruklar vermeye başlamış. Aralarında çok yaprağı sık olduğu için görmüyorum. Budanınca, kışın budayınca üzüm, o zaman da üzüm yiyebiliyoruz. Şunlar olmuş yiyeyim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla, sıhhatle, mutlu, huzurlu inşallah. Rabbim sevsin, sevindirsin sizi. Allah'a emanet olun.